Ben Ali, yanında Timur var. Hoş geldin kanka.
Kanka.
Bu sene BedWars oynuyoruz ama son oyuncuda. Neden mi? Çünkü CraftRise'de ufak bir aksilik yaşandı. O yüzden bize son oyuncu çekmeye karar verdik. Bu arada uzun bir süredir video gelmiyor. Bunun neden arkadaşlar, ben hastaydım. Değişik bir şeyler oldu benim gene bilgisayara. O yüzden gelemedim. Aşağı düştüm. <laughs> Neyse. Arkadaşlar o yüzden son oyuncu çekmeye karar verdik. Hem son oyuncu bizim daha hoşumuza gitti. Birkaç maç açtık, ayarlarımızı falan yaptık. Isınma maçı attık ve artık video çekebiliriz. Bir hafta sonra bir tane Minecraft Premium çekilişi olacak. Yok, 3 tane.
Ama şartlar Discord'da gelip abone olmanız lazım.
Arkadaş. Şartları ben söyleyeyim. Abone olmanız gerekiyor. Like atmanız gerekiyor. Yorumlara katılıyorum yazmanız gerekiyor. Discord sunucumuza katılmanız gerekiyor. Zaten Discord sunucumuzun üzerinden açıklanacak. Şimdi.
Bir de yayın yapmaya başlayacağız artık.
Aynen. Ama o birazcık daha büyüdüğümüzde en az bir 100 abone olalım önce.
YouTube yayınlar
Arkadaşlar bu arada hızlı büyüdüğümüz için size teşekkür etmek istiyorum.
tabii.
Bu kadar hızlı büyüyeceğimizi asla düşünmezdim. Değil mi kanka?
Beni kapla direkten sağa gidelim biz.
Tamam.
Ben bridge atmaya başlıyorum.
Kaplayamadım. Başla kanka, hızlı. Çok aşağıdan atıyorsun ha. Neyse tamam.
Biliyorum.
Oğlum ne hızlı kırdılar lan bedeni morun. Bu arada morlar iyi oynuyor olabilir. Kanka burada adam yok ki.
Really. Var oğlum.
Kanka adam yok.
Neyse kasılırız.
<laughs> Tamam. Neyse o zaman bu bizim için hemen ortaya gitme şansı oluyor.
Aynen.
Gel.
Gel gel aynı anda.
8.
Tamam 8 tane güzel bu arada.
Ben demir kılıç aldım.
Tamam.
Gel ortaya.
Ben şeyde bekleyeceğim.
Yolu kim yapacak?
Sen bilirsin.
Sen yap. <laughs> Ben ölmek.
Ben mi yapayım?
Tamam ben yaparım ya. Sadece demir kılıcım gidecek. Çok yandan yapıyorum. Benim yol hızlı ama riskli. Oğlum bu nasıl bir...
Geldik. Şu şeyi atla.
Nasıl lan? 3 tane.
Sal bana burayı istiyorsan.
Yok ben burayı risk atmak istemiyorum.
Atla.
Sen sağ, sen diğer taraftan git. 2 4 mü?
Tamam 2 tane.
Of.
8 tane var.
En az 6 tane lazım.
Hey, 15 saniye sonra.
15 saniyesi var. 15 saniyesi.
Gel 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 gel.
Kanka.
Buraya gideceğim ben.
Tamam, elmasları al orada. Ben de buradaki elmasları alayım. Çok mantıklı. Şöyle hiç bridge yaparak risk atmayacağım.
Tamam 5 tane. 5 tane elmasım var.
Güzel. Benim de 8 tane.
Droplandı elmaslar droplandı.
Tamam, 2 tanesini bana sal.
Tamam.
Zümrütlerini ben set çekeceğim.
Şey, gel, gel girelim. Gelenler olacak çünkü.
Onu ben alayım. Sen kaç tane var sende?
Aldım oğlum. 6 tane var bende.
Tamam, bende de 6 tane var, geri dönelim. Elmasları atsana koşarken yolda.
Al.
Kaç elmasımız oldu? 15 elmas. 16 elmasımız var ha. Adam geldi.
Biri geldi, biri geldi, biri geldi.
Kanka öleceğim. Ben ölürsem her şey biter.
Aa, bir canı var, bir canı var, bir canı var.
Biliyorum benim de bir canım var, o yüzden base'e kaçıyorum. Kanka koru beni.
Almadı adamları beni.
Koru beni, koru beni, koru beni. Ben her şeyi basacağım.
İki kişi geliyorlar. Bekle, bekle, bekle. Ben şurada. Tamam.
Hadi hadi hadi.
Geldi adam. Gel, yok gelmedi. Diğer base'e gitti.
Tamam güzel. Elmas avına çıkalım mı? Dur ben altın elma alayım. Hiç altının var mı?
5 tane var. Bir dakika.
Ha.
Geliyor bu arada, adam geliyor. Gördüm. Tek ismi var.
Gelsin, hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz.
Elmas set, elmas set, elmas set, elmas set.
Ben de elmas yedim.
Tamam.
Uzak dur bundan.
Uzaklaştırdım bayağı. 10 canı var, 10 canı var. Alırsın onu.
Aldım.
Helal olsun.
Adam da üstünde hiç loot yokmuş ha. Ben orta gel, ortaya gidelim gel.
Bir dakika.
Hızlı gel.
Bir dakika. Alet alıyorum. Demir kılıç aldım.
Koruma 2, keskinlik tamam güzel.
Tamam mavi mavi. Bir dakika ben blok çekeceğim.
Ortada turuncu var gene.
Blok alacağım.
Tamam. Abi şeyleri almış ya. Neyse tamam. Zümrütler gitmiş. Aga be. Neyse şurada bayağı elmas birikmiştir şimdi.
Turuncuya gidelim mi? Turuncuya gidelim mi?
Kanka ben şimdi birisine gidiyorum. O çaktırmadan gitmem gerekiyor.
Kime gidiyorsun?
Ben burayı niye koyamıyorum?
Turuncu ortada bu arada.
Ha.
Turuncu ortada. Senin arkandan geliyor. Arkandan geliyor turuncu.
Gelsin abisi.
Fireball attım. Ah be, tutmadı. Tamam, görmedi beni, görmedi beni, görmedi beni.
Yardım! At onu aşağı.
Oo, adam protection.
Ya abi.
Ha, bize geliyorlar bu arada adamlar. Gördüm. Ya bana neden sallıyorsun ya?
Al. Özür dilerim. Şimdi dur şöyle. Aa, kafam karıştı.
Sen niye atıyorsun? Sen niye atıyorsun? Geldi adamlar bu arada.
Tamam.
Tamam.
Ya ben intikam alacağım.
Bekle. 9.
Benim kurtulmayı görmen lazım ha. Aşağı düşmekten kurtulmayı görmen lazım benim. Abi o şu. Ay. Oğlum ben niye bu kadar ölüme iki kere yaklaştım? Benim üzerimde bir şey var şu anda, dur.
Turuncular bu arada şeyde pembenin base'inde ya da mor mu?
Hadi.
Aynen mor.
3 tane zümrüt alacağım sadece, sonra gideceğim. Oo kanka bu arada ikişer ikişer var ha. 2, 4, 6, 8 tane zümrüt getiriyorum.
Tamam.
Görünmezlik alıp onları kırıyoruz.
Bana getir, bana set çeksene bir tane oradan.
Kanka set çekmeye yeteceğini sanmıyorum. Adam geldi, öldüm.
Nerede?
Gel hızlı gel.
Nerede nerede?
Beni kovalıyor.
Base'de mi?
Beni kovalıyor.
Gel gel bizim base'e gel. Bizim base'e gel.
Kanka fight'tayım ya. Gel gel gel, atla atla atla. Atla. Ben base'e gidiyorum.
Tamam gitti o da.
Korktu hele. Elmaslar iki elmas. Kaç elmasın var?
Sıfır.
<laughs> Tamam dur ben koruma çekeyim abi.
Tamam ben pembeyi öldürmeye gidiyorum bu arada.
Tamam.
Zırhı mırı yok. Hiçbir şey yok. Ben onu alacağım sadece.
Tamam iki tane görünme. Kanka şans dile.
Şimdi ben pembedeyim ya.
Turuncular var ya, onları kırmaya gidiyorum.
Tamam.
O turuncu da bana geliyor. Neyse koruma 3 olduğumu bilmiyor. İki kişiler ha. Kanka iki kişiler, base'e dön. Hızlı base'e gel. Hızlı base'e gel.
Biliyorum.
Hızlı ol.
Nerede adamlar?
Burada gel. Geliyorlar geliyorlar gel.
Gördüm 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 arkalarındayım.
Alırsın. Kanka üstünde çok önemli şeyler var.
Sen base savunması yap sen. Sen base savunması yap.
Ya abi üstünde o kadar görünmez iksiri vardı ya.
Ya be GG abi. Alabilirsem bir tanesini alırım da.
Ha, oğlum şu makroya bak.
İndirebilir.
Nasıl vuruyor? Aa gitti. Kanka makroyu görüyor musun bak?
Ya buraya neden? Oo, baksana adamlar kasılmış ortada oynuyorlar ya.
Neyse son elimizi atalım, sonra videoyu bitiririz.
Ucubelere bak.
Abi ya kötü oldu. Kanka ama adamları makroyu gördüm bak. Uzaklaştıklarında bile vurmaya devam ediyorlardı.
Kilaura.
Yok kilara yok, kilara yok, makro. Oğlum bu nasıl parkur lan? Ben buradan buraya slime block! Nasıl düştüm ben? <sighs> Bu sefer alırız umarım. Ya sinirim bozuldu şu adamlara ya. Arkadaşlar bu arada biz kısa sürede cidden 15 aboneye ulaştık. Bu yüzden çok teşekkür ediyorum. Biz heyecanlandık böyle, tüm isteğimiz arttı. Artık yani her gün video atmaya çalışacağız abi, elimizden geldiği kadar. Değil mi kanka? Hop.
Direkt bedimedi boş ver tamam mı? Direkt gidiyoruz.
Tamam.
Kanka kaplamasaydın keşke direkt gideceğiz ya.
Bende blok var ya. Yol yaparken düşmeyeyim de.
Abi dur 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 kazma alacağım ben. Taşla kaplamış bu adam.
Geliyor. Tam birini aldım.
İyi. Ben kazma alacağım bir tane.
Birini daha aldım, kaçıyorum.
Geliyor.
Kanka öleceğim.
Gel. Öldün mü?
Yok, bir canım var. Benim kaçışı görmen lazım. Hayır ya, abi az kalsın kaçıyordum var ya, görmen lazım. Ah be. Ben betlerini kıramadım ya. Abi şu cidden çok.
Oğlum adamlar şey zaten bedlerini taşla kaplamış.
TNT alayım mı?
Yok yok, kazma aldım ben direkt. Geliyor geliyor geliyor, adam geliyor.
Ben TNT aldım abi.
Tamam. Adam geliyor. Bizim base'e geliyor. Koş.
Tamam tamam.
İşte o sende, o sende, o sende. Base'indeki bende.
Tamam. Wow, oo, iyi makro. Makro olmayabilirdi aslında bu, bilmiyorum.
Oo bu güzel.
Gel ya, TNT aldım, sal gidek.
Versene.
Ya tam işte TNT. Kanka altın var mı?
Bir tane var.
Bir tane mi? Tamam boş ver, gel gidiyoruz.
Attım.
Abi şu hadi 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 hadi. Aa, kötü oldu bu ya. Dur şurada vardır belki bir tane.
Geliyor geliyor, adam geliyor.
Okey. İki kişi gitsek alırız.
Bekle bekle, gitme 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 gitme. Alamayız.
Bu ne burada? Tamam ben buradan yükseleceğim.
Tamam, yukarıda yukarıda yukarıda.
Oha nasıl attı beni?
Ver.
Get wrecked. Tamam.
Helal oğlum.
Gitti. Canım çok az.
Geliyor arkadaşı da geliyor, arkadaşı geliyor.
TNT'm var. Lan gel, TNT'm var gel.
Bloğum yok, bloğum yok, bloğum yok.
Gel
Geliyorum yanına ben. Kanka aşağı atıyorum.
Yok lan ne aşağısı? Al bu kadar yeter, bende de azaldı.
Tamam, 26 yeter. Geliyor ha.
Sen aşağıdan pushla, ben TNT ile gideceğim.
Geliyor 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 yukarıda. Sen de o, sen de, sen de, sen de, sen de.
Oo bir yarım kalbim var. Kanka vallahi yarım kalbim var.
Vuramadım vuramadım. Bizim base'e gidiyor. Bizim base'e gidiyor. Kanka. Ya kanka.
Kanka tamam. Abi ya.
Öldüm ki.
Sen de mi öldün?
Aa.
Neyse gel videoyu bitirelim ya. Başka oyun modları falan çekeriz sonra. Gel yanıma. Yok sen şeydesin.
Neredesin?
Uzaktasın sen, neyse. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Daha fazla içerik için abone olup like atmayı unutmayın. Birazcık SonOyuncu çekeceğiz arkadaşlar. CraftRise'ın teknik sorunları yüzünden. Neyse kendinize çok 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 iyi bakın ve bay bay.